Apartman dairesinde yaşadıklarınız nelerdi? Mesela tüy problemi yaşadınız mı evde?
Abi yavruyken biz Los Canis'le başladık. Aşağı yukarı yaşına kadar da onu kullandık.
Tamam.
Biz mesela kapımızı kilitlemiyoruz evde. Öyle söyleyeyim açık açık.
Değil mi?
Sen
Mesela insan üzgün olunca hemen geliyor yanıma. O da üzgün duruyor benim yanımda. Sürekli yanımdan ayrılmıyor.
hissediyor. Hissediyor.
Ama mutlu olunca da o da mutlu oluyor böyle. Kuyruk sallıyor bütün günü böyle evden gelip.
Genelde ben hep şuna söylerim. Bilinçli bir üreticiden köpeği alıyorsan onun danışmanlığında bu işe devam etmen lazım. Guardia Turca'dan merhaba arkadaşlar. Biz Bir Aileyiz programlarında Ayberk Korkmaz Bey bizim misafirimiz. Ayberk arkadaşımız 2,5 yılı aşkın bir zamandır Dogue de Bordeaux yani Fransız Mastiff'le beraber yaşıyor. Hoş geldin Ayberk.
Hoş bulduk abi. Merhaba.
Nasılsın?
İyiyiz çok şükür. Her şey yolunda.
Eyvallah.
Devam ediyoruz Beatris'te yaşamımıza.
Beatrice'i ne zaman bizden almıştın? Ne kadardı? Kaç aylıktı?
3, 3,5 aylıktı abi. 2020 Nisan ayıydı. Sizden sahiplendiğimizde evet.
2020'nin Nisan'ıydı. Şimdi ne kadarlık oldu?
Şu an 3'e doğru gidiyoruz. 4 ayı var. 3 yaşında olmasına.
4 ayı var.
4 ay sonra 3 yaşında.
İlk 8 ay beraber apartman dairesinde yaşadınız.
Evet. Evet abi.
Mesela tuvaletle ilgili falan ne kadar zamanda öğrettin de sen birazcık da titizsin gerçi de.
Evet. Ama işte çok akıllı olduğu için hemen adapte oldu abi. Sadece şuna dikkat ettim. İşte köpekler 6 aylık olduğunda 6 saat çişini tutar kuralı. İlk zamanlar biraz zorladı. Saat kurardım. Sabaha karşı 4'te 5'te çok tuvalete çıkardığım oldu Beatrice. Sonra tabii yaşı geldiğinde artık rahat ettik.
Oturtana kadar.
Sabah akşam yetmeye başladı.
Peki bu zaman zarfında ilk, yani şimdi iki periyotun var senin. İlk 8 ay apartman dairesinde besledin.
Hı hı.
Daha sonra bahçeli eve çıktın. Apartman dairesinde yaşadıklarınız nelerdi? Mesela tüy problemi yaşadınız mı evde? Hani
Abi çok fazla yaşamadım açıkçası. Beatrice'te şuna dikkat ettim. Mevsim geçişlerinde biraz tüy dökümü oluyor. Onun dışında kolay kolay tüy dökmüyor.
tamam. Şimdi Beatrice bir de çok güzel gelişmiş bir köpek.
Evet.
Fiziki yapısı da çok güzel.
Şöyle
Yani erkek formunda bir dişi yani.
Evet evet abi. Çok.
Nelerle besledin? Nasıl besledin yavruyken?
Abi yavruyken biz Los Canis'le başladık. Aşağı yukarı yaşına kadar da onu kullandık.
Tamam.
Şunu da yapıyordum ama bebekken ama mesela kemiği kaynatıp suyunu mamasına karıştırıp çok vermişliğim var.
Veriyordu.
Evet.
Onun dışında bir vitamin takviyesi falan kullandın mı?
Yapmadım, kullanmadım abi açıkçası.
Yani evde de bir problem yaşamadınız.
Yok yok, hiçbir problem yaşamadım.
Daha sonra ben şeyi hatırlıyorum. Beatrice böyle yaşında falandı. Sen yani Beatrice'in daha mutlu olması için bir bahçeli ev arayışına girdin.
Evet, evet, evet.
Hani koşsun oynasın diye.
Kesinlikle.
Oraya geçelim. Bir bahçeli ev tecrübenizi anlat. Şimdi bak daha önce hiçbir Fransız Mastiff besleyen arkadaşımızı biz programa almadık. İlk kez seni alıyoruz. Gerçi Güney Bey var, onu da çağıracağım ben de.
Teşekkür ederiz abi, sağ ol. Hı hı.
Yani şu an Fransız Mastiff beslemek isteyen, beğenen, yavru edinmek isteyenlerin en büyük bilgi kaynağı sen olacaksın. O yüzden böyle tecrübelerini tam aktarırsan yaşadığınız anekdotlar, hikayeler, unutmayacağınız anılar, bunlar önemli yani.
Anlatayım.
Bunları anlatırsan ya da koruma özelliği nasıl mesela oradan anlata anlata başlayalım bahçeden.
Abi Fransız Mastiff bir köpekle yaşamak gerçekten çok keyifli. Bir kere çok rahatsın, huzurlusun, güvendesin. Biz mesela kapımızı kilitlemiyoruz evde. Öyle söyleyeyim açık açık. Yazın mesela bu eski klasik dış kapılar vardı ya, tepesi camlı açılır falan böyle.
Hı, tamam.
Onu açık bırakırız. Gece öyle yatarız. Ama hiç kilit vurmayız kesinlikle. Çünkü bazen bekleme yapar ya insan, telefonla görüşüyordu. O an durur evin önünde. Onu bile en arka odadan hissedip resmen gidip müdahale ediyor o konuşmaya bile. Ki eve girmesi zaten kimsenin mümkün değil abi.
İmkansız diyorsun.
Değil, evet.
Ya ben biraz önce gördüm bir Beatrice atarlandı biraz önce. Ben bile tırsıdım yani. <laughs> Üreticisi benim ama ya sonuçta çok güçlü köpekler.
Evet. Evet, evet. Ama artık evlat gibi oluyor. Bak böyle hep dizinin dibinde. Sağı solu keser.
Ama bu iş öyledir. Yani sen köpeğine ne kadar düşkün olursan köpeğin sana o kadar düşkün olur.
Evet.
Ben yani sen yavruluğundan beri seni biliyorum. Sen Beatrice'le oturup Beatrice'le kalkan, sürekli Beatrice'i düşünen bir yapın var.
Evet.
Çok da titiz davrandın o konuda. Bahçeniz ne kadar şu an?
Abi arkada bahçemiz aşağı yukarı 80 metrekare falan.
Var.
Önde de bir bahçe var. Orası biraz daha küçük çünkü garajla pay edilmiş.
Tabii.
Yarım diye düşün. Önde arkada geziyor.
Geziyor. Peki bahçede çiçeklere, çimlere, ağaçlara zarar vermesi söz konusu mu?
Şöyle onu biz babamın evde de yaşıyoruz abi. İlk başta giriyordu, fidanların arasına giriyordu falan ama hayır oraya girmeyeceksin dediğimiz anda kesti abi. Artık biliyor ve girmiyor.
Artık girmiyor.
Çünkü babamın eve de gittiğimizde babamın fidanları vardır. Çok kızardı hatta ilk başlarda Beatrice'e. Yeni yeni tanıştıkları dönem babamın. Aa dedi, ne kadar akıllı bir hayvan bak öğrettim artık girmiyor diye söylemişti bana.
Peki Fransız mastiflerde böyle ciltle ilgili problemler çok olur. Cilt problemi yaşadın mı hiç? Tüy dökülmesi.
Hiç yaşamadım abi. Dediğim gibi sadece mevsim geçişlerinde böyle bir dönem değil mi?
Yapıyor, ondan sonra kesiyor.
Yani bunu neden soruyorum? Çünkü Fransız Mastiff alıp besleyen birçok insan egzama problemi yaşar. Biz bunu programlarda anlatıyoruz. Bu beslemeyle alakalı bir şeydir.
Hı hı.
Düzgün mama kullanırsanız bunları yaşamaz. Şimdi insanlar şunu sanıyorlar. Pahalı mama düzgün mama diye düşünüyorlar. Halbuki uygun mamayı kullanması lazım.
Evet.
Sen Doskanis'le beslediğini söylüyorsun.
Evet. Evet.
Bir problem de yaşamadığını söylüyorsun.
Yok yok abi işte burada. Yani her köpek kadar biraz tüy döküm var ama rahatsız edici değil.
Olacak zaten o mevsim geçişlerinde.
Tabii tabii.
Yani senede iki kere tüy dökümü.
Bu kadar. Bir yazdan kışa, kıştan yaza.
Bu da geçer. Senede iki kere regli dönemi gördüğü gibi senede iki kere de tüy değiştirecek yani. Bu onun
Yeni çıktık reglden de. Regle oldu. Şey işte tüy dökümü de bu kadar aslında. Şu an mesela yaz döneminden kışa geçiş aşamasındayız. Bu kadar yani.
Beatrice. Beatrice çok cool. Senin dışında kimseyle muhatap olmuyor hala. Hiç ne yaparsan dönüp bakmıyor bile yani.
<laughs> Evet, evet. Yo aslında şey, insanlarla ilişkisi çok kötü değildir abi. Yaklaşan biri olduğunda önce bir kontrol ediyor. Bakıyor bir sıkıntı yok. Onunla arkadaş oluyor. Hemen kuyruk zaten başlıyor.
Çok iyi.
Komşularımız da çok iyi.
Peki bayanlarla ilişkisi nasıl? Sizle nasıl arası?
En çok Ayberk'e düşkün biraz. Yani bana biraz az düşkün. Mesela hani işe giderken yolcu ediyor. İşten gelirken garajın sesinden böyle duyunca hemen atlıyor böyle.
Hemen garajda neredeyse atlayacak abi ya. Öyle çok seviyor.
Böyle seviniyor.
Evet.
Arabanın sesini bile tanıyordur.
Evet.
Tabii tabii tabii. Ama şey annesiyle de araları iyi.
Benle de iyi anlaşıyor. Zaten bütün gün aynı evdeyiz, beraberiz.
Yani şöyle abi, dışarıda biraz kurallar benden yana gibi ama evde Tünzale hakim. İşte oraya girmeyeceksin Beatrice. Tamam, onu öğreniyor.
Mesela koltuğa yasak koyduk. Yani koltuğa çok çıkmasın diye.
Puf aldık abi ona bir tane.
Onun kendi koltuğu var ama yine de bizim koltuğa çıkıyor ve seviyor demek ki bizim kokuyu alıyor orada.
Tabii.
Evet.
Öyle hayır deyince hemen anlıyor. İniyor aşağıya, gitmiyor yani.
Ki sen özel eğitim falan da yaptırmadın. Kendine eğittiğin kadar yani her şey.
Yok yok abi. Evet evet evet. Mesela besliyoruz bazen masanın yanında. Bizimle yemek yemeyi çok seviyor. Hadi git kızım su iç biraz diyorum. Direkt gidiyor abi suyunu içiyor. Su iç komutunu öğrendi yani. Bu kadar akıllı bir hayvan.
Çok iyi. Böyle güzel anılarınız falan var mı Beatrice'le?
Beatrice var, çok var. Denizi çok seviyor.
Denize gidiyorsunuz beraber.
Abi zapt edemiyorum. Denizi gördüğü anda beni çek çek beraber gireceğiz yani neredeyse.
Çok seviniyor.
Açıyorum ben de hemen.
Suya girince seviniyor.
Koştura koştura. Çok seviyor. Çıkmıyor denizden. O kadar çok seviyor.
Ben şey biliyorum yani senin pikniğe, kahvaltıya, denize, her yere Beatrice'le gittiğini biliyorum.
Evet abi değil mi? Fotoğraflardan falan.
Tabii fotoğraflardan falan biliyoruz.
Denizi ama özellikle çok seviyor.
Ben Beatrice sahiplenmeden önce abi çok ciddi araştırma yaptım. Yani bundan kastım nedir? İşte hangi cins olmalı, hangi cinsle daha uyumlu oluruz gibi.
Evet.
Hatta hatırlıyorsundur, senle biz bir fuarda tanıştık İzmir'deki.
Ben senin köpek almaya gelişine hayrandım yani, onu söyleyeyim. Çünkü sen nokta atışı geldin yani.
Evet.
Ben Fransız Mastiff istiyorum ve dişi istiyorum diyerek net bir şekilde geldin yani.
Evet abi. Evet. Burada arkadaşlarımın da bana, köpek sahibi arkadaşlarımın da ciddi katkısı oldu. Bir de ben de araştırdım. Karşıma işte Fransız Mastiff çıktı. Orada da sen çıktın.
Eyvallah.
İyi ki de çıkmışsın vallahi abi. Çok memnunum her şeyden.
Teşekkür ederim. İlk köpeğin değil mi senin Beatrice?
İlk, yani çok böyle çocukken vardı.
Her şey derler yani, büyük ırklar, mastifler, şunlar bunlar ilk köpek için çok ağır derler insana da.
Yok yok abi yok, hiç ağır değil ya. Zaten geldiğinde şu kadar biliyorsun, kucağıma verdim ilk.
Evet.
Hatırlıyor musun çiftlikte? Sen getirin dedin, Beatrice'ten bahsettim.
Evet.
Benim kucağıma bir koydun, o gün bugündür ben bırakamadım onu kucağımdan.
Zeka olarak nasıl sence?
Çok zeki abi. Çok net yani. Hani köpeğim diye <laughs> söylemiyorum derler ya. Çok zeki bir hayvan. Gerçekten öyle.
O zaman korumacılıkta çok iyi dedik.
Çok iyi.
Mesela İngiliz mastiflerle kıyaslandığı zaman İngiliz mastifler bu kadar korumacı değil. Fransızlar birazcık daha sert korumacı.
Bu işin erbabı sensin. Ben...
Ya biraz önce aile vardı mesela, onlarla da çekeceğiz program.
Hı hı.
Mesela onlar bunun biraz önceki o saldırı hamlesini görünce hayran oldular. Bizim İngiliz mastif niye böyle saldırmıyor dediler. Dedim İngiliz mastifler öyle saldırmaz. Zaten saldırmasın dedim.
Bu abi şimdi şu an ayağa kalkayım hemen ayaklanır, bir kontrol böyle bir şey mi var diye. Şu an ayağa kalksam. Öyle tetikte sürekli.
Evet.
Dediğim gibi gelen insanı hemen kontrol eder, koklar. İyiyse, dostsa hemen kuyruk başlar, değilse dimdik böyle.
Peki kalça ile ilgili, kemik yapısıyla ilgili hiçbir problem yaşadın mı?
Hiç hiç abi hiçbir problem yaşamadım. Çok şükür.
Aynen. <laughs>
Hiçbir üzmedi kızım beni, hiç üzmedi.
Şimdi onda niye anlatıyorum ben? Şimdi Fransız Mastiff ya da Bull Mastiff, Napoliten Mastiff, İngiliz Mastiff alan insanlar genelde ben hep şuna söylerim, bilinçli bir üreticiden köpeği alıyorsan onun danışmanlığında bu işe devam etmen lazım. Şimdi sen herkese gidip her şeyi sorduğun zaman herkes bir şeyleri pazarlamak için sana yaklaşacaktır ama üretici her zaman ürettiği köpeğin en iyi devam etmesini ister. Çünkü o üreticinin en büyük vizyonudur. Mesela bizim çiftliğin vizyonunun bu kadar güçlü olmasının nedeni ne? Mesela sen bizden 3,5 yıl önce bir Fransız Mastiff almışsın ama sen nereye gidersen git millet senin köpeğini görünce bir wow yapıyor yani. Doğru mu?
Evet, çok dikkat çekiyor, doğru.
Şimdi bu wow yapılmasının %50'si üretimle alakalıysa, yani genotipten geliyorsa, %50'si de aslında senin uygulamaların.
Evet.
Senin uygulamandaki başarı nereden geliyor? Bizim sürekli paslaşmamızdan geliyor.
Tabii tabii.
Sürekli irtibat halinde olmamızdan gerekiyor.
O konuda hakkını yemeyeyim abi. Çok faydan oldu yani. Sağ ol.
Şimdi üreticinin dediği mamayı vermez, başka birinin dediği mamayı verirse adam ya da işte veterinerler genelde kendi ellerindeki mamayı pazarlamayı severler. Hemen üreticinin dediği mamayı boş ver onu, sen bunu al der.
Yönlendirmeye çalışırlar değil mi?
Yönlendirir. Çünkü biz geçmişte şunu gördük. Bak kimi mamalar vardır. 28 protein üzerindeki mamalar mastif ırklarında ya da kalça çıkığı riski taşıyan ırklarda 28 protein üzeri mamalar kalça çıkığını tetikler. Kalçaya hasar verir. Tüylere zarar verebilir. Mesela ben ısrarla sana da söylemişimdir herhalde aldığında kesinlikle tavuk etinden uzak duracaksın.
Yok yok abi. Duruyoruz.
Yani onu söylemiştim. Ya şimdi bunları ben tembihlediğim halde sonradan bakıyorum adam diyor ki abi işte benim Fransız mastifimde egzama var diyor.
Tembihlemişsin abi.
Ne mama veriyorsun diyorum. İşte bir marka söylüyor. Marka zaten komple tavuk etinden üretilen bir mama. Ya kardeşim biz sana bu yavruyu verirken demişiz ki kesinlikle tavuk eti vermeyeceksin, tavuk etli mama vermeyeceksin, bu Fransız mastif diye anlatmışız. Yapmamışsın yani gibi. Sonuçta yani keşke herkes senin kadar bilinçli bir mastif sahibi olsa. Peki bu şey doğru mu? Hani mastif kadar yüreği büyük diye bir İngiliz sözü var ya.
Doğru abi. Doğru. Doğru. Hiç gözü kara yani. Hiç şey yapmaz.
Evde şu o duygu yoğunluğunu hissedebiliyor musunuz köpekle?
Kesinlikle abi. Huzur güven veriyor ya. Gerçekten çok keyifli.
Bir de mesela insan üzgün olunca hemen geliyor yanıma.
Sen
O da üzgün duruyor benim yanımda. Sürekli yanımdan ayrılmıyor.
hissediyor. Hissediyor.
Ama mutlu olunca da o da mutlu oluyor böyle. Kuyruk sallıyor bütün gün böyle evden geziyor.
Yani duyguları paylaşıyorsunuz.
Evet.
Kesinlikle.
Üzüntüyü de mutluluğu da paylaşıyor sizinle.
Evet, evet abi. Şey insan gibi ya. Gerçekten insan gibi. Yani sadece konuşmuyor. Öyle söyleyeyim. Onun dışında evet, evet abi.
Aslında o da konuşuyordur da dili farklı.
Konuşuyor dediğin gibi.
Fransız Mastiff almayı düşünen, mastif almayı düşünen insanlara tavsiyelerin nedir? Önerir misin?
Yani sadece mastif olarak değil abi de gerçekten bir köpek sahiplenmeyi isteyen insanlara önce hangi ırk, hangi cins olursa olsun emin olmalarını istiyorum sadece. Yani tabii, tabii, tabii.
Kendi yaşam koşullarına uygun olması.
Yani görüyorum, çok üzülüyorum. İnsanlar bir heves uğruna alıyor hayvanları biliyorsun. 6 ay sonra heves geçince ya birine veriyorlar ya sokağa atıyorlar. Yani ben çok onlara kıyamıyorum, üzülüyorum.
O genelde şundan olur Ayberk'cim, yani görüntüsüne ve rengine göre köpek arayanlarda olur o problem. Çünkü adam şuna bakmaz. Irkın özellikleri nedir? Yaşam tarzı nedir? Kendi yaşamıyla uyumlu mudur?
Değil mi?
Uyumsuz mudur? Ona bakmaz. Onun için bir modadır. Bir moda renk türetilmiştir köpekte atıyorum.
Aa işte ben bu renk şu köpeğin sahibi olursam çok ne up mı deniyor?
Dikkat çekerim.
Çok up olurum ya da işte tamam mı?
Heh, evet.
İşte like olurum. Like'larlar beni diye. O köpeğe yemiyor ama köpek tabii yaşam tarzı uyumlu olmadığı için 6 ayda iki tarafta yani köpek de yılıyor, sahibi de yılıyor.
Değil mi?
Sonuç köpeklerin terk edilmesiyle bitiyor, hoş olmuyor yani.
Ama Fransız Mastiff'i de kesinlikle tavsiye ederim. Yani özellikle ailelere.
Diyorsun aile köpeğidir.
Dedim ya abi, ben 6 ay sıkı bir araştırma yaptım seninle tanışmadan önce. Şimdi dedik genciz, yarın Allah nasip eder işte çoluk çocuk sahibi oluruz falan. Çocuklarla da iyi geçinsin istedim.
Tabii.
Özellikle o yüzden Dogue de Bordeaux'ta karar kıldım yani. Çocuklara karşı çok şey, çok seviyor onlar.
Bir de 2000 yıllık oturmuş bir ırk ya hiç şey yok.
Tabii.
2000 yıldır devam ediyor yani.
Kesinlikle öyle abi.
Ya düşünebiliyor musun böyle güzel bir köpek tarifi var mı? Cilt rengiyle göz rengi aynıdır.
Aynı.
Güzel.
Balım diyorum bazen ben ona. Gerçekten öyle. Çok keyifli, çok güzel.
Ayberk'cim çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığın için. Yani bizi ziyaret ettiğin için.
Biz teşekkür ederiz abi. Bu nazik davetin için. Bizim için de güzel bir anı oldu.
Eyvallah. İnşallah Fransız Mastiff seven insanlarımız sizden feyz almışlardır yani.
İnşallah, inşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi. Hoşça kalın.
Sağ olun. Sağ olun.
Herkese selamlar.
Görüşürüz.
Sağ olun.